Bora Bey nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ben sizi götüreyim.
Ehliyetini aldığında olabilir.
Ehliyetim var.
Ehliyetin bundan haberi var mı? Çek elini.
Aa, sinirlendiniz.
Derdin ne senin?
İş çıkış saati, trafik var. Daha da sinirleneceksiniz. Sinirlenmeyin siz. Elimi de çekmiyorum. Şimdi çektim. Ama artık çok geç, çok sinirlendiniz. Kafanız da karıştı. Bu kafa karışıklığıyla yemeğe falan gidilmez.
Al.
Yani yemeğe gidilir ama ben sizi götürürsem gidilir.
Telefon.
Gerçekten çok üzülürüm, kahrolurum.
Susar mısın? Al kullan, al kullan tamam, al kullan tamam mı? Niye bağırtırıyorsun beni gece gece?
Özür dilerim.
Efendim Ahmet.
Ay, şu. Tamam. Şimdi apartman kapısını şey yapayım dedim.
Ada, kontağı kapat. Anahtarı ver. Arabadan in, taksiye bin, evine git. Ada, ver şu anahtarı dedim sana.
<laughs> Verdim.
Evine git.
Hey, git bakalım Bora Efendi. Uyuyan güzeli uyandırabilecek misin acaba? <laughs> İnşallah uyanmaz.
Herkes çıktı mı? Çıktı çıktı. Hadi geç kaldım, çabuk.
Yapma bana bunu Tuğçe.
Aa geliyor. Aa geliyor. Aa geldi, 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 geldi. Taksi. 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 Ah, taksi de yok. Taksi.
Ada.
Ah, Bora Bey.
Sen niye hala gitmedin?
Tuğçe Hanım nerede? Geliyor mu? Nerede? Onu da bir göreyim öyle gideyim.
Tuğçe Hanım yok. Telefonuna da cevap vermiyor Tuğçe Hanım.
Aa, nasıl Tuğçe Hanım yok? Bu kadar önemli bir gecede nasıl Tuğçe Hanım yok?
Sen niye hala buradasın?
Ben bir ihtiyacınız olursa diye bekledim ki ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor.
Yok. Evine git.
Bora Bey, ben giderim gitmesine de. Siz gidebilir misiniz acaba? Ha? Siz şimdi iki iş adamı iş konuşacaksınız. Abla ne yapacak? Abla sıkılacak. Abla saate bakıp duracak. Abla anlamadığı konulara böyle sırıtacak sadece. Sonra ne olacak? Diyecek ki Serdar, Serdar, efendi kalk gidelim evimize diyecek. Serdar Bey de eşiyle yemeğe gelen bir iş adamı olarak hanım hanım otur oturduğun yerde işimizi konuşalım öyle gidelim demeyeceğine göre ne olacak? O iş olmayacak.
Çok mu konuşuyorsun sen acaba?
Yok, ben durumu özetledim.
Sus. Alo Defne, ne haber? Tatildesin. Ne güzel. İyi tatiller. Hoşça kal.
İyi tatiller olsun.
Melis, nasılsın, iyi misin?
Sırada Melis var.
Başın sağ olsun.
Ne olmuş?
Hoşça kal, görüşürüz. Allah kahretsin. Ceyda'cığım, ne haber?
Bir yıldır aramanı bekliyorum. Şimdi mi aklına geldi?
Bağırma bana. Bana bağırma.
Oo.
Kapat telefonu. Ceyda kapat. Telefonu kapat Ceyda.
Allah kavga çıktı.
Al.
Adama bak ya, İstanbul'daki ne kadar kadın var aradı. Arar tabii. Arar. Bir sürü kadın var etrafında. Niye aramasın ki? Arar.
Bir dön bakayım sen.
Ha?
Kendi etrafında, kendi ekseninde bir dön diyorum bakayım. Dön.
<laughs> Alıcı gözüyle mi bakıyoruz? Şöyle döneyim. Bakın. Dişime de bakacak mısınız ağzıma falan?
Arabaya bin.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Oraya değil.
Nereye gidiyoruz?
Yemek boyunca hiçbir şeye karışmayacaksın. Ağzını açmayacaksın. Senin tek yapman gereken şey Sude Hanım'ı oyalamak. Anlaşıldı mı?
Nasıl?
Kadın kadına ne konuşuluyorsa işte. Diyet listeleri, kek börek tarifi, magazinler, diziler, incik boncuk. Zararsız şeyler.
Yalnız Bora Bey, kadınlar sadece bunları konuşmaz.
Ne konuşurmuş kadınlar? Adacığım?
Erkekleri çekiştiririz. O tarz çekiştirmeler.
Bravo.
Ay bu elbise iyi oldu bugün giydiğim. Sanki böyle hissetmişim gibi.
Alo. Lerzan Hanım merhabalar. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Biraz garip olacak ama bana bu gece için 36 beden bir gece elbisesi lazım.
Tabii, söyleyeyim. Göğüs 85, bel 65,
Ha. Yuh, 64'üm ben.
kalça 90.
Ah, olabilir evet.
Biliyorum şansımı fazla zorluyorum ama bana bu elbiseye uygun bir ayakkabı ve bir çanta da lazım.
37,5.
38. 38 numara.
37,5'um ben ya.
Büyük söylüyorum ki seneye de giyersin. Lerzan Hanım çok teşekkür ederim.
Hayır, hayır, hayır. Oh, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır yapma bunu bana. Kapatmışlar. Hayır. Bora beni öldürecek. Bora beni bugün gebertecek. Rüzgar. Rüzgar mağazada kilitli kaldım. Gel beni çıkar. Bluewell mağazası. Gitti mi? Ah! Ne yapacağım?
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Bora Bey.
Hoş bulduk.
Serdar Beyler de az önce geldi. Buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gel benimle.
Hı.
İçeri gir ve şunları giy. 5 dakikan var.
Bora Bey, siz hiç merak etmeyin. Ben sizi asla mahcup etmem.
4 dakika 50 saniye.
Ha, tamam, tamam, tamam. Gel, gel.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra lütfen.
Ay. Ah. Ay vallahi çok açık. Ay.
Hadi Ada. Çıkar mısın?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Neden çıkamıyorsun?
Çok açık.
Açık olan şey ne?
Elbise çok açık, çıkamıyorum.
Saçmalama, insanlar bizi bekliyor. Çıkar mısın?
Yok, çıkamam.
Ada.
Çıkamam. Vallahi yok, çıkamam. Vallahi çıkamam.
Ada kapıyı açar mısın?
Yok, iptal oldu. İptal, plan iptal, plan iptal, plan iptal.
Ada şu kapıyı aç, insanlar bekliyor bizi.
Ben bunu uyurken giymem. Bu insanlar arasına nasıl çıkacağım böyle?
Bak ben de seninle insanlar için çıkmayı meraklı değilim ama mecburum. Aksi bir şey söylersen seni kovarım Ada.
Kovamazsınız. Kovamazsınız. Kafa gibi sözleşmem var benim. Nereye kovuyorsunuz?
Kovarım. Neden kovarım biliyor musun? Eğer ben bu akşam istediğimi alamazsam batacağım. Biraz daha batsam dert değil. Anladın mı?
Batar mısınız gerçekten?
Şaka yapar gibi bir halim mi var? Hadi yürü.
Benim fermuarım sıkıştı. Çekemedim. Çok ince yapıyorlar bunları. Gitmiyor.
Arkanı dön.
Tamam. Gözünüzü kapatın.
Anlamadım.
Fermuar çekerken diyorum gözünüzü kapatın.
Ada, gözüm kapalı nasıl fermuarı kapatacağım?
<laughs> Vallahi buradan bakınca böyle işin ehli gibi duruyorsunuz da. Gözünüzü kapalı yaparsınız bence siz bu işi. Kapatalım gözümüzü. Kapatalım. 3, 2, 1. Kapattık. Tamam. Evet.
Hadi Ada.
Tamam, tamam. Buradayım, buradayım, buradayım. Ben sizi aynadan kontrol edeceğim için şöyle alacağım. Hı. Bakıyorum ben size. Görüyorum ne yaptığınızı. Biraz... Oldu mu?
Bir dakika halledeceğim.
Evet.
Açabilir miyim artık gözlerimi?
Evet. Evet, açın. Kötü mü olmuş? Kötü olmuş değil mi? Of ya.
Yok. Güzel. Fena olmamış yani. Fena değil yani. Çıkabilir miyiz artık lütfen? Hadi.
Ay. İmdat! Kimse yok mu? İmdat!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.